Otomobil dünyasının en büyük rekabetlerinden birine hazır mısınız? Her şey 1960'larda başladı. Ford, efsanevi yarış markası Ferrari'yi satın almak için masaya oturdu. Anlaşma neredeyse tamamdı, ta ki Enzo Ferrari son anda her şeyi reddedene kadar. Bu reddediliş, Henry Ford II için kişisel bir hakarete dönüştü. Öfkesi o kadar büyüktü ki mühendislerine tarihi bir emir verdi. Gidin ve Le Mans'ta Ferrari'yi yenin. Bu imkansız görev için efsanevi tasarımcı Carroll Shelby ve dahi yarış pilotu Ken Miles göreve çağrıldı. İkilinin liderliğinde otomotiv tarihinin en ikonik araçlarından biri doğdu, Ford GT40. 1966 Le Mans yarışında GT40 pistte fırtına gibi esti ve Ferrari'nin yıllardır süren hakimiyetine son verdi. Bu sadece bir yarış zaferi değil, aynı zamanda onur ve intikamın hikayesiydi. Daha fazlası için takipte kalın.